Bu hafta genel itibariyle avama hitap etmese de boks adına güzel eşleşmeler oldu. Eşleşme dikkat çekici olmasa da izlenmesi gereken isimler vardı. Cuma günü nakavtçılığıyla gündeme gelen, bir aralar harbiden şişirilen Kurt Scoby'nin maçı vardı. Welter'de dövüşüyordu ve nakavt oranı yüzde doksanları bulduğu için ilk zamanlarında dikkat çekse de bir türlü yükseliş yapamadı. O sırada da çok dandik bir isimle nakavt olunca iyice koptu piyasadan. Şimdilerde bar fedailiği falan yaptığını düşünüyordum ama maçı varmış. Denk gelince izledim ve neden yükselişe geçemediğini bir kez daha anladım. Anthony Yard'ın welter versiyonu gibi gözüken Scobie güçlü vurmasına rağmen boks meziyetleri çok düşük. Bu saatten sonra pek bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Bu maçtaki hakemin knockout kararı da tartışmalıydı bence. Alex Martin'le maça çıktı Scobie. sekiz roundluk maçın sekizinci roundunda knockout'a ulaştı. Alex Martin zaten basamak boksörüydü. Gerçekten knockout etmek kolay olmayan bir isimdi. sekiz yenilgisinin sadece birinde knockout olmuştu. Ki yükselen yıldızlarla da maça çıkmış tecrübeli bir isimdi. Martin boksu bırakmadı ama boks Martin'i bıraktığı için Scobie'yi yenemedi. Biraz isteseydi, biraz çabalasaydı bence Scobie'yi yenebilirdi. Scobie'nin iyi yaptığı tek şey hareketsiz rakibine güçlü yumruklar atabilmesi. Onun dışında bir özelliği yok. Martin'i de yakalayınca biraz daha hakemin iteklemesi Scobie'ye bir knockout daha kazandırdı. Denk geldiği için izlediğim bir maçtı. Pek bir anlam ifade etmiyor yani. Bir diğer organizasyon Texas'ta. Neredeyse tamamı Teksaslı gençlerin olduğu bir geceydi. Aynı gecede kadın boksu da vardı fakat izlemiyorum kadın boksu. Teksaslı gençlerin hepsi kazandı. Gecenin ana maçında Breyon Gorham Yomar Alamo karşılaşması vardı. Gorham Junior Welter'de yükselen yıldızlardan birisi ve bana göre şimdiye kadarki en önemli rakibiyle maça çıktı. Alamo çok önemli isimlerle maça çıkmış, gerçekten tecrübeli bir boksör. Gorham'ın performansı bu açıdan önemliydi. Gorham beklendiği gibi domine etti maçı. Daha çok genç ve iştahlı gözüküyor. Alamo maç boyu arka ayağındaydı. Rakibi kontrol etmek istedi fakat biraz pasif kaldı. Gorham'ın bu seviyedeki tecrübeli isimlerle daha fazla maça ihtiyacı var. Gorham hızlı bir boksör. Gerçekten seri yumrukları var. Yüksek gard, baskı kurmayı seviyor. Yakın mesafeden tehlikeli kombinasyonlara girebiliyor ve vücuda çalışmayı ihmal etmiyor. Çok esnek olmasa da gerçekten vücut hareketleri bayağı hızlı. Tekniği gayet iyi ve yumrukları keskin bir boksör. Yeni nesil boksörlerin genel sorunu bana göre oyun kurmaya, strateji geliştirmeye önem vermiyor olmaları. Genelinin odak noktası teknik ve estetik boks yapmak, fakat boksta taktik teknikten bile önce gelir bana göre. Gorham'da oyun kurma becerisi çok düşük boksörlerden. Tabi çok genç, çok tecrübesiz ama şu haliyle bile geçtiğim sikletteki şampiyonlara elit seviyeyi bir alt segmentte bile Gorham'ı yenecek isimler var. Uzaktan da orta mesafeden de çok etkisiz Gorham. Çok büyük bir sorun olsa da aşılamayacak bir şey değil. Gelecekteki maçlarını beklediğim yetenekli bir isim, güzel bir galibiyet aldı. Kağıt üstünde haftanın en önemli maçı Oscar Collazo, Jayson Vayson W B O W B A Minimum Weight Dünya Şampiyonluk kemer birleştirme maçıydı. Benim için en önemli maç olmasa da resmiyette öyleydi yani. Bence kötü bir kartı vardı fakat maç mükemmeldi. Collazo Junior Bantamweight altı sikletlerde takip ettiğim nadir isimlerden.
Vayson'ı da ilk kez izledim. Collazo güzel bir galibiyet aldı. Fakat bu siklete büyük bir boksör. İki kemer sahibi de oldu. Bence siklet yükseltmesi gerekiyor artık. Bir de genel kültür bilgisi vereyim Collazo ile alakalı. Ertem Şener gibi biraz. Collazo'nun annesi çok büyük Oscar de la Hoya hayranı ve oğlunun adını bu yüzden Oscar koyuyor. Oscar büyüyor, boksör oluyor ve şimdilerde Oscar de la Hoya'nın boksörü olarak kariyerine devam ediyor. Collazo iyi bir Porto Rikolu örneği. Sert, keskin, tekniği iyi, baskıcı bir boksör. Ayrıca solak, ayakları çok sabit ve çok yumruk alıyor. Vayson ilk kez izledim ve müthiş bir iş çıkardı. Collazo'yu çok iyi karşıladı, çok iyi kontrolladı ve özellikle vücuda iyi çalıştı. Maç yedinci roundda bitti fakat knockout olana kadar maça ortaktı Vayson. Puanlama eşitti ama Collazo ring iplerinde çok sindirdi Vayson'ı. Bunaltıcı bir baskı kurdu ve Vayson'ın kondisyonuyla beraber temposu da düştü. Collazo'nun canı gerçekten yandı ve bu kadar kontrollanması bende ciddi bir soru işaretleri bıraktı. Acaba fiziki avantajı olmadan ring iplerinde sindiremediği bir senaryoda maç ne olurdu diye düşündüm. Çok keyifli bir maçtı. Collazo'nun fiziken kendine denk isimlerle karşılaşmalarını bekliyorum. Haftanın en önemli etkinliği geçen haftada bahsettiğim Liam Paro David Papot I B F Welterweight Dünya Şampiyonluk eleme maçıydı. Bu etkinlikte de Avustralyalı boksörler ringe çıktı. Bütün Avustralyalılar kazandı. Bence yeterince güzel bir geceydi. Paro Papot maçı ise müthişti. Papo'nun sınırlarını bilmediğimi ama Paro'nun dengi olmadığını düşündüğümü söylemiştim. Boks olarak Paro'nun dengi değil fakat eşiği yüksek bir isimmiş. Paro'nun bu siklete ufak kalacağını düşündüğümü de söylemiştim ve bunun da doğru olduğuna kanaat getirdim. Hem yumruk gücü olarak hem dayanıklılık olarak bu siklet için çok uygun bir fiziki yapıda değil Paro. Ayrıca Hitchens maçında da bahsettiğim gibi Paro'nun yakın mesafeden kendini geliştirmesi ve baskı kurmayı stiline entegre edebilmesi lazım. Mesafeden dövüşen iki rakibine karşı da çok zorlandı Paro. Bu siklette fiziken dezavantajlı olduğunu kabul edince de bu durum gerçekten sıkıntı yaratabilir. Maç genel anlamda Paro'nun kontrolündeydi. Geri çıkları başarılıydı. Direklerini, ayaklarını iyi kullandı. Fakat yumruk gücü yetersizdi. Bu kadar isabetli yumruğu Junior Welter'de atmış olsaydı Paro knockout'a götürürdü maçı. Papot dördüncü rounddan itibaren oyuna dahil olmaya başladı. Çok iyi kontralar vurdu ve yakın mesafeden yumruk çeşitliliği konusunda etkiliydi. İki kez salladı Paro'yu ve suratını dağıttı. Bunları yapan yüzde on beşlik komik knockout oranına sahip bir isim olunca Paro'nun siklet için küçük bir boksör olduğu kanıtlanmış oluyor bana göre. Papot dediğim gibi rahattı. Paro'nun yumruklarından etkilenmediği için de maça daha fazla ortak oldu. Ama temposu olmadığı için Paro'yu yenmesi çok zordu. Paro'nun maçtaki aktifliği de etkileyici bir unsurdu bana göre. Fiziken yetersiz fakat kondisyon olarak siklete adapte olduğunu düşünüyorum. Paro zorlansa da sıkıntılar yaşasa da hak ederek kazandı. İki solak ve zeki boksörün yerine göre taktiksel, yerine göre kırışmacı dövüşerek boks keyfimizi katladığı çok güzel bir maç oldu. İki boksörü de gönülden tebrik ediyorum. İnşallah en kötü boks maçı bu şekilde olur.